Kışın havaların erken kararması, özellikle televizyonun karşısına geçip bir şeyler atıştırma isteklerimiz, kendimizi halsiz, yorgun ve mutsuz hissetmemiz ve havalarla birlikte yaz aylarının sıcağının uzaklarda kalması, kış aylarındaki soğuk havaların ortaya çıkmasıyla vücudun tekrar kendini yağlandırmak istemesi bizi kış depresyonuna götürebilir. Kış depresyonundan besinlerle kurtulabiliriz. Özellikle bazı besinler bu konuda en büyük silahlarımız olabilir. Bunların içerisinde en önemli besin afrodizyak etkisi de çok iyi olan çilektir. Çilek ve muzu kışın kullanarak serotonin hormonumuzu, yani mutluluk hormonumuzu salgılatabiliriz. Mutluluk hormonunun salgılanmasıyla kış depresyonuna karşı önemli bir savaş kazanmış oluruz. Muzun yanında yine koyu yeşil yapraklı sebze ve meyveler bizim en önemli silahlarımızdan. Özellikle sebzeler ve C vitamini etkisi yüksek olan meyveleri depresyon tedavisinde birebir kullanabiliriz. Kendimizi mutlu etmek istediğimizde bunların yanında yağlı tohumlardan da faydalanabiliriz. Badem, fındık, fıstık, içerisindeki çinko içeriği ve pek çok mineral içeriği nedeniyle yine bizi depresyona karşı ayakta tutacak olan serotonin hormonunun salgılanmasında etkili olacaktır. Özellikle balık eti, levrek ve somon bizim bu konudaki en büyük silahlarımızdan biridir. Balık eti de vücuda alındığında serotonin salgılatır. Yani mutluluk hormonumuzun fazla salgılanmasını sağlar. Bu sayede yine havaların erken kararması veya kış depresyonu bizden uzaklaşmış olur. Vücudumuzun yağlanmasını da, yani şişmanlamayı da geciktirmiş oluruz.